Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsmail. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bana gelen mesajlar yanıtında ses sohbeti nasıl açıyorsun falan falan onlar gelmişti. Bugün sizlere onu nasıl açıldığını göstereceğim. İlk önce şöyle takım kodu oluşturalım. Arkadaşlar bir saniye. Heh. Arkadaşlar burada sizin arkadaşlarınızı davet edeceğiniz bir yer var. Hem burada arkadaşlara git. Benimkinde arkadaş yok şu an. Davet gönder kod ile katıl diyor. İşte gördüğünüz bakın sol altta iki tane şey seçenek var. Bak rahatsız etme, sohbet sessiz al. Sol altta. Bakın burada gördüğünüz yer işaretleme yerinde. Bak ben işaretliyorum, hatta tıklıyorum. Buradan sizinki sohbet ses sessize al işaretli olabilir. Onun üzerine bastığınızda açılıyor otomatikmen. Mesela bir deneyelim. Şöyle sohbet sessize aldım. Buraya geldim. Bakın buraya mesaj atamıyorum. Sohbetin sesini kapattın. Geri açmak için çevrim içi oyuncuların menüsüne gidebilirsin diyor. Çevrim içi oyun menüsü burası arkadaşlar. Sol altta burada bunu buradan aktif edip aktif etmeyebilirsiniz. Rahatsız etmeyi de alabilirsiniz. Ama karar sizin yani. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.